Altın fiyatları da şimdi e, gelen, gelişen e, emir teknolojileri, stop loss'larda hepsi üst üste devreye girince e, bu en düşük seviyeler, yani özellikle bin yüz dolar seviyelerinin altında bu emirler e, devreye giriyor ya da şöyle söyleyeyim, margin call'lar devreye giriyor. Yani kredi tamamlama ile ilgili gelişmeler gelince otomatik olarak bunlar e, ister istemez de satışa dönüyor. Yani bu o biraz daha işin teknik kısmı ama e, devam eder mi noktası tamamen artık bundan sonra Fed'in izleyeceği e, tavrı ve tutuma bağlı. Amerika'daki gelecek verilere bağlı. Çünkü şu an için piyasaların fiyatladığı bir Eylül'de bir faiz artırımı e, Aralık ayına ertelenmişti çok açıkça. E, beklenti anketlerine baktığımız zaman öyleydi. Özellikle Yunanistan'daki yaşanan gelişmeler Fed'i biraz daha izlemede tutabileceğine yönelik endişeler vardı. Şimdi Aralık'a gelen e, faiz artırımı beklentileri Eylül'e geldi. E, daha sonra Eylül'den sonra bir faiz artırımı gibi bir durum, endişede durumu söz konusu olursa burada daha düşük seviyede de gözlemleyebiliriz ama hani şu an için baktığımız e, gelişme Yunanistan sorunu çözüldü. Avrupa Birliği sağlıklı. E, İngiltere faiz arttıracak. E, Amerika bak tarafına baktığımız zaman da faiz artırımı önündeki engeller ortadan kalktı. Yani gelişmiş ekonomilerde e, biraz daha işlerin yolunda gittiğini e, ve bu işlerin yolunda gitmesiyle birlikte risk alma iştahının düşüşü bağlı olarak hem gelişen piyasalarda hem de altında daha fazla e, satış baskısı göre gözlemleyebiliriz.
Evet.